Bu rengi, bu modelin artık sonuna geldiğimiz için artık yarım yarım çıkıyor kumaşlar. Ondan dolayı makinenin tamamını kullanamıyoruz. Normalde şuradaki gibi yani bir basımda şu şekilde, yani şu şekilde oluyor. Özel kesim şeyleri var.
Kesiliyor.
Bıçakları var. O da bir üst tarafta dükkanda. Orada kesiliyor.
Evet arkadaşlar, anladık değil mi? Bu sütyenin yuvası
Dikilmeden dikilmemiş hali.
dikilmemiş hali. Yani bu sütyenin yuvası. Buralar şu işaretlerden kesiliyor. Bir de şöyle kap yuva dediğimiz şekilde geliyor. Peki nasıl yapıyoruz bunları? Daha bunlar basılmış. Açık renklerde 4,5-5 dakikada basım yapılıyor. Gördüğünüz gibi pres dediğimiz bu oluyor. Nasıl basılıyor?
Aynen.
Tekrar gösterelim arkadaşlar.
Kumaş alta.
Bir tane kumaş bırakıyoruz.
Aynen. Üstte.
Üste yuvayı bırakıyoruz.
Aynen. Sonra üstüne kumaşı kapatıyoruz.
Tekrar üzerine kumaşı kapatıyoruz.
Bak,
Bu şekilde kapatıyoruz.
İçerisinde şey olmasın diye böyle hani katlama dediğimiz kumaş çünkü hemen şey oluyor. Şu şekilde mesela katlamalar oluyor.
Büzülmesin diye.
Büzülmesin diye onları tutuyoruz.
Peki güzel kardeşim, bunlar hepsi aynı bir serilikte bitmiyor mu?
Hayır.
Bitmiyor.
Tabii. Mesela örnek veriyorum en baştaki 80 beden. Şu ikisi mesela 85 beden. Bu 90 beden.
Ha, bedenlerde şey yapıyor, değişiyor.
Tabii. Tabii. Bu 75 beden. 80 beden.
Anladım. Yani hepsi bir anda çıkmıyor. Biz eskiden nakış makineleri vardı, biliyor musun?
Hı hı.
Hani böyle işte kazakların, tişörtlerin yakalarına falan işliyordu.
Tamam.
O işte kilotlarda falan böyle çiçek miçek yapıyorduk. Aynı bu tarza benziyordu şeyleri, nakış makineleri ama işte makine kendi kendini işliyordu.
Doğrudur.
Bu da onun gibi bir işlem arkadaşlar. Şimdi ben bugün İzmit'te miyim?
İzmit Derince'deyiz şu an.
Evet, İzmit Derince'ye geldim. Biliyorsunuz ben sütyen dikiyorum. Birazcık mallar yavaş yavaş gelmeye başladı, kaplar. Dedik ki bakalım bizim yakışıklı çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye denetime geldik.
<laughs> Çalışıyoruz.
Baktık ki ne çalışıyor arkadaşlar. Ani baskın yaptım ama yakalayamadım. Evet, gördüğünüz gibi kaplarımız basılmış. Kesilecek. Kesildikten sonra da bize gelecek inşallah.
Sevkiyat olacak.
Dikeceğiz. Bekliyoruz. Burada da
Farklı bir model.
bunlar da farklı bir model arkadaşlar. İşte sütyen nasıl imalat ediliyor? Öncelikle burada kaplar basılıyor arkadaşlar. Kap dediğimiz sütyenin yuvası. Az önceki bahsettiğim gibi. Sonrasında kesiliyor, bize geliyor ve dikiyoruz, satıma Sunuyoruz. Sütyen deyip gelip geçmeyin arkadaşlar. Zor bir meslek.
Evet.
Bakın İstanbul'dan nereye geldik?
Hep yanıklar.
Arkadaşın elleri yanmış, para kazanmak kolay değil.
Evet, kesinlikle.
Müzencim diyorsunuz şimdi. Tekrarını söyleyeyim arkadaşlar. Peki bu kapların nasıl geldiğini soracaksınız. Süngerler nasıl oluşuyor? Az önce bahsetmiştik. Tekrar bahsedelim. Önce böyle
Kesim makinesi. Tas kesim.
şeyleri alıyoruz. Süngerleri sipariş veriyoruz.
Ha.
Gördüğünüz gibi yatak süngeri gibi. Sonra şöyle bir makineden geçerek ve şu hale geliyor.
Şu hal. Yani.
Ve bu halden sonra da az önceki gösterdiğim baskıya geçiyor.
Sıcak preslere geçiyor.
Sıcak preslere geçiyormuş. Evet değerli arkadaşlarım. Şimdilik bu kadar. Böyle izlemeye devam edin. Yorumları yapmayı unutmayın. Kafanıza takılan sorular varsa söyleyin, çekinmeyin. Böyle balya balya süngerleri alıyoruz. Sonra bırakıyoruz buraya, bekliyoruz mal gelecek diye. Yakışıklı çekiyor. Şimdi oğlum bunlar günde kaç tane basabiliyorsun mesela? Renklilerde daha farklı değil mi?
Renkler yani bu modellerde birazcık düşük oluyor. Şey, evet.
Sararmaması için değil mi?
Hem o hem de dakikası uzun olduğu için mecburen bekletiyor. Yani günde ne kadar baskı oluyor? Yine bine yakın.
Yine yakın oluyor.
Bine yakın.
Evet arkadaşlar, açık renklerde ısısını düşük yapılıyor. Neden düşük yapıyor?
Bak.
Sararmasın diyerekten.
Evet.
Ondan dolayı açık renklerde birazcık fazla seri çıkmıyormuş.
Hatta örneği var mesela ön tarafta.
Evet. Hani diyorlar belki sütyen olursunuz ya, bir kısmı böyle sararmış, kirlenmiş gibi olur.
Kontrolde.
Bu baskının hatası oluyor. Isısını çok verince bu şekil oluyormuş. Ben de ikinci gelişim arkadaşlar. Zaman zaman inşallah öğreneceğim. Bu baskı işini en sonunda ben ele alacağım gibi geliyor bana.
İnşallah.
İnşallah diyor. Bak hemen bırakacak. Ben alırsam sen de benimle geleceksin yani mecbur. Ben nasıl öğreneceğim? Beraber çalışacağız.
İnşallah olur. Tamam.
Tamam dedim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Benimle kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.